Herkese merhabalar. Filiz'in Mutfağı YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere tam ölçülü harika bir mercimek köftesi tarifim var. Mutlaka bir de benim tarifimle deneyin. Burada 1,5 bardak mercimek var. Kırmızı mercimek. Mercimekleri iyice yıkadım. 5-6 sefer mutlaka iyice yıkayalım. Daha sonra üzerine 3 bardak su ilavesi yaptım. Haşlamaya bıraktım. Gördüğünüz gibi haşlanmaya başladı. İyice haşladıktan sonra üzerine 1,5 su bardağı yine ince bulgur ekliyorum. Hafif sulu bırakın ki bulgurlar suyunu çeksin arkadaşlar. Eğer mercimek tamamen susuz kalırsa güzel bir mercimek köftesi olmayacaktır. Tencerenin kapağını kapatıyorum ve dinlenmeyi bırakıyorum. Mutlaka yarım saatten fazla dinlendirmenizi tavsiye ederim. Bu arada ben de iç harcını hazırlıyorum. Yarım su bardağı sıvı yağ ekledim. Ben zeytinyağı kullandım. Ayçiçek yağı da kullanabilirsiniz. Bir tane büyükçe soğanı küp küp ince olacak şekilde doğradım. Soğanları soteliyorum. Çok aşırı kıpkırmızı olmasına gerek yok. Ne kadar yağı bol kullanırsanız mercimek köfteniz, çiğ köfteniz, bu tarz köfteler yağı çok sever arkadaşlar. Mutlaka yağı bol kullanalım. 2 yemek kaşığı karışık biber, domates karışık salça ekledim. Mutlaka salçayı karışık kullanın arkadaşlar. Salçanın kokusu çıkıncaya kadar şöyle açıyorum. Kavuruyorum. Bir önemli püf noktası da şöyledir arkadaşlar. Eğer salçayı çok aşırı kavurursanız ekşime yapar. Az kavurursanız da salça tadı gelir. Mutlaka bu ortalamayı bulalım. İçerisine çok az su damlattım. Şöyle 2 yemek kaşığı kadar su damlattım ki salçayı iyice açabilmek için. Değerli takipçilerim, beni nerelerden izliyorsunuz? Hangi şehir, ülke, il, ilçe? Yoruma yazarsanız beni nerelerden izlediğinizi ben de öğrenmiş olurum. Ben sizleri güzel İzmir'imden sesleniyorum. Mercimek ve bulguru şöyle kaşıkla karıştırıyorum. Gayet güzel bir şekilde kabarmış. İçerisine salçalı karışımı ilave ediyorum. Tam kıvamında lezzetine doyamayacağınız bir mercimek köftesi tarifi vereceğim. Tüm püf noktalarını tarifimde bulabilirsiniz arkadaşlar. Lütfen atlamadan izlemenizi tavsiye ederim. İçerisine 2 çay kaşığı kırmızı pul biber, acı pul biber ekledim.
Bir tatlı kaşığı kırmızı toz biber ilave ediyorum ve 1,5 çay kaşığı karabiber ekledim. 1 çay kaşığı da kimyon ilavesi yaptım. Baharat miktarını kendi damak tadınıza göre ayarlayabilirsiniz. Tuzunu da o şekilde salçanın tuzuna göre ayarlamanızı tavsiye ederim. Daha sonra ekleyeceğim salçasını biraz yoğurduktan sonra. Sizinle ilk kez bu videoda karşılaştıysak kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenmeyi ve de sevdiklerinizle paylaşmayı lütfen unutmayın. Şimdiden hepinize çok teşekkür ederim. Bu şekilde kapağını kapatarak bir 15 dakika kadar daha beklettim salçayla. Dinlendirdim. Daha sonra tepsiye alarak özlü bir köfte oluncaya kadar yoğuracağım. Evet, şöyle önce bir kaşıkla ezeceğim. Salçayı biraz şöyle karıştıracağım. Ve daha sonra mutlaka elinizle iyice bu şekilde yoğurmanızı tavsiye ederim. Umarım videolarımı izlerken sıkılmadan keyif alarak izliyorsunuzdur. Elimden geldiğince tüm detaylarını vermeye çalışıyorum. Yine de sormak istediğiniz sorular varsa yorum kısmını yazarsanız sizlere oradan yardımcı olabilirim. Şimdiden hepinizi çok ama çok teşekkür ederim. Yoğurdukça nasıl kıvamı geldi gördüğünüz gibi arkadaşlar. Mutlaka en az 20 dakika 30 dakika yoğurmanızı tavsiye ederim. Eğer baktınız ki daha pul pul dökülüyor ya da kuru, hemen sıvı yağ ekleyin. Çünkü biraz önce de bahsettiğim gibi mercimek köftesi yağı çok seviyor arkadaşlar. Tadına baktım, ben bir miktar tuz ekledim. Salçanın tuzu yeterli geldi ama yine de bir miktar daha tuz ekledim. Bu şekilde çiğ köfte yoğurur gibi bastırarak yoğurmanızı tavsiye ederim. Sakız gibi bir kıvamda olması için. Mutlaka bu kıvam sakız gibi olması gerekiyor. Eğer ki dağılırsa güzel bir kıvamda tam ölçülü bir mercimek köftesi değildir. Lütfen buna dikkat edelim. 5-6 dal yapraklarıyla birlikte ince doğranmış taze yeşil soğan kullandım. Ve yarım çeyrek bağ maydanoz ilave ediyorum. Aynı şekilde ince ince doğradım. Ben biraz fazla içli seviyorum. Çocuklar da o şekilde. Sizler damak tadınıza göre az ya da daha fazla ekleyebilirsiniz. Şöyle tekrar iyice yoğuruyorum yeşillikleri ekledikten sonra.
O kadar güzel olmuş ki şöyle bir tepsi mercimek köftesi 6 kişiyi rahatlıkla doyurdu diyebilirim. Mutlaka denemenizi tavsiye ettiğim tariflerimden bir tanesidir. Şöyle bir püf noktası daha vereyim. Elinizi bir parça aldıktan sonra iki elinizle şöyle sıkıştırarak bir toparlayın. Şöyle bir toparlayın. Daha sonra parmaklarınızla sıkın ve şekil verin. Eldivenle daha güzel şekil veriliyor ama evde eldiven kalmadığı için ben elimle yaptım. Eğer eldiven varsa mutlaka kullanın arkadaşlar. Bu şekilde gördüğünüz gibi hazırlıyorum. Ben 5 çayına yaptım. İnanılmaz lezzetli ve inanılmaz güzel bir kıvamı vardı. Böyle sakız gibi çok güzel bir kıvamdaydı. Yapıp deneyeceklere ben şimdiden afiyet şifa olsun diyorum. Eğer tariflerimi yapıyor, deniyor iseniz yorumlarda görüş ve düşüncelerinizi bildirmeyi unutmayın. Sizlerin görüşlerini çok merak ediyorum. Evet, bu şekilde hazırladım. Yanına mis gibi turşu, ayran harika oluyor. Şöyle marul ve turşuyla da servis ediyorum. Şöyle yakından da göstereyim. Nasıl güzel olduğunu sizler de görebilirsiniz. Tabii ki marulun arasına şöyle alıyorum ve bolca limon sıkarak tüketiyorum. Of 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 of. Kaç tane yediğimi inanın sayamadım. Beni buraya kadar izleyen değerli takipçilerime ben şimdiden çok teşekkür ederim. Bir sonraki bomba gibi tariflerimde görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Sağlıkla kalın. Hoşça kalın.